Ananı sikeyim, İsa geldi Beyler ya.
Oo, açılın, açılın.
Bu İsa Gelmesin kanka.
Açılın.
Orası YouTube atacak beni şimdi ya. <laughs> Uğraştır amına koyayım ya. Etiket olacağız bütün MTA alemine amına.
Bana gitti. Botflex yenilendi, çok trippy. Yeni mi gördün, oldum eskici. Çanta burada, dripin içinde keskin 11 santim friki. Benden bitmi senin goofy. Sana kim verdi bu fikri? Türkçesi bozuk manitam model. Deri bana kiss me, onu bana gitti. Hayatım riski, tavırlar ciddi. Üstüm ucuz değil, olamam pişti. İstiyorum yeni bir odama PP. İzmir, Çeşme, yat Jet. Sardım o çekmem bu. Önceden pislik, şimdi nefisim. Batuflex Racing, piyasa pistim. Başlattım parti, çoktan bitti. Bana paradan bahsetme, ol ciddi. Ya da kafadan bitir uzatma işi. Seni büyüler paraların gelişi. İstedim oldu, yaptım çok easy. Parçala sandıkta bekliyor gizli. Sana duymuyorum artık hiç sevgi. Şarkım listelerde top, gezdim tozdum club. Şimdilerde cep şişkin. Parlak Gucci çanta pretty. Tek tabancayım yok ondan PT. İzmir Bodrum Dalaman bitti. Artık başlat Byron beat'i. Para cebimde, ben de piliçle. Köşeyi döndüm bu gidişle. Seni gördüm az önce girişte. O kadar sadece gördüm işte.